Hi bitch! Anne, ne haber? Arkadaşlar merhaba, ben Tuana TezSay, the makeup artist, the bitch ass, the motherfucking fucking Jesus fucking Christ, the makeup guru. Hi bitch! Today Yağmur Girl uzun zaman sonra yanımızda olmayı kabul etti ama neyle kabul etti? Ayakkabı alacağım ona. 1200 lira. 1200 liraya videoda şu an burada oturuyor yani. Görüyorsunuz bir Tuana Tezsay'ın kardeşi olmak ne kadar pahalı. Pahalı, havalı, pahalı. Aha aha.
Galiba 43 gün falan oldu bugün.
Ha, 40'ı çıktı yani.
Ama hala çok şişim. Fazlasıyla zor bir ameliyat süreci geçirdim. <laughs> Ne gülüyorsun ya?
<laughs>
Bir zoom alalım. Böyle biraz yaklaş.
Çok erotik.
Ya öyle değil. Verdiğimiz paralara değdi.
Arkadaşlar buradan eğer estetisyen bir doktorunuz varsa bana beleş bir burun <laughs> yapmak isteyen varsa hemen yaptırabilirim. Ayrıca bir de meme istiyorum please. Çünkü call me baby. <laughs> Okey, peki bugün Yağmur Girl'e ne yapacağız? Şimdi Yağmur Hanım burnu inanılmaz hassas ki <laughs> makyaj. O yüzden makyaj yapmama izin vermiyor. Quasimodo'yu bilenler bilir belki. Quasimodo. Yağmur'la o yaptığınız makyajı izleyin. Altınıza sıçmazsanız gelip beni arayın. Size de bir ayakkabı alacağım. Arkadaşlar bakın şunu göstereyim şöyle yakından. Ters ya. Girl. Yağmur Girl'la şimdi bunu yapıştıracağız. Ama ben bir öncekini mahvetmiştim.
Ben açabilir miyim?
Ameliyat maceraları. Yağmur artık bir videoda da anlatırsın burnun şeyi nasıl geçti. Bu ayrıca ne de şöyle yazıyor. Bununla bir yapıştırma falan bir şeyimiz yok. Bunu biz... Dur sakın bir yere düşürme onu.
Benim dudaklarım daha güzel.
Ya bu üst dudak arkadaşlar şu. Bu alt dudak.
Hadi.
Yani şöyle düşünürsek. Yağmurcuğum bunu sıyırıyorum hayatımın anlamlısı.
Şey. Al.
Bebeğim anne. Bunu böyle sıyırıyoruz. Evet arkadaşlar yapıştırdım. Yeah bitch. Çünkü nasıl yapıştırayım Yağmur, ikisi olmazsa.
Ay, ya bak böyle ayrıca kaşların çok ibik gibi duruyor. İbiş.
Sen kendi kaşına bak.
Güzel.
Goboş gibisin sen de. İbik ne demek? Gerizeka.
İbiş ibiş.
Ve ibiş ne demek?
Ay ibik.
<laughs> Aptal.
<laughs> Doğru söyledim.
İşte kardeşimin IQ seviyesi.
Ay.
Evet Yağmur, are you ready? Önce üst dudak mı alt dudak mı?
Aa.
I wear a bitch, the bitch ass, the motherfucking Jesus fucking Christ. <laughs> Ya gerizekalı stupid bitch gülüyor. Yağmur su kuruyacak, sus.
Ay dişime yapıştıracaksın.
Ya Yağmur aptal mısın? Dur.
<laughs>
Salak düzgün yerini ayarlamaya çalışıyorum.
Dişin dişin.
Tut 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 aptal. Niye gidiyorsun? Because it's stupid bitch ass. Suya ihtiyaç var mı? Bakın yani bir fırça kılı bir insanın 40 günlük ameliyatını ne kadar acıtabilir ya. Yağmur bana bırakmadın. Ya bastıracaksın orana, su sürmeyeceksin. Yani Yağmur. Come on girl, you can do this. Yes yes yes. Yağmur kendini izliyor burada Prenses Fiona. Ha, bir boku becerebilsek ama.
O.
Olmadı. Oldu mu? Ağrın girdi. <laughs>
Dur dur bekle. Buna galiba yapıştırıcı süreceğiz. <laughs> Hayır sakın sulama. Hayır sulama.
Niye?
Sakın gülme Yağmur. Sakın düşmesin o. Tut onu.
Dudağım yani çok sürme.
Ya bunun videosu yok muydu?
Burnuma sürme. Yandı.
<laughs> Ya Yağmur yanacak, geçecek.
Yanıyor. Hayır işte. Onu lütfen yapıştır. Ay. <laughs> Ağzını kontrol edemiyorum. Niye diğeri olmadı? <laughs> Dudağı.
Aha.
Peki.
Bitch. Buna bir Rus sür. Are you ready girl? Şimdi gel bana, gel bana, gel bana, ablana gel, ablana gel. Come to, come to, come to, come to.
Kalktın mı?
Wow, ne kadar dolgun lips.
Güldün mü? Hissetmiyorum. Senin beyaz saçın var.
Ne oldu girl? Beyazlamış anne saçım. Ya yaşlandım ya. Saçlarım beyazlamadan koca bulmam lazım.
Ne oldu? He.
<laughs> Salak mısın pardon? <laughs> Nereye gidiyorsun aşk? Ay dur elim şöyle tutayım seni bacağımla.
Hadi artık.
Ya tamam.
Hadi acıdı.
Ya bir kıpırdama. İnce bir yer yapıyorum.
Hadi. <laughs> Hayır. Hayır.
Ya sen de komiksin.
Hayır.
<laughs>
Sen çıkartacaksın şimdi. Hayır anne. Anne. Hayır anne. Hayır.
Falan. Yağmur salak mısın? Bunu yaptıktan sonra da yap yani.
Hayır. Hayır, peruk takmak istemiyorum.
Falan yapacaksın.
Hayır. Hayır Allah.
Hayır, yapmayacağım öyle bir şey.
Ya.
Kendisine 1200 TL'lik ayakkabı sözü verdim ve şu an peruk takmıyor hanımefendi. Yağmur'un Instagram'ını kapatıyoruz arkadaşlar. Spam yağdırın Yağmur'a. Ne oldu, bir korktun?
Hayır.
Niye? Arkadaşlar dediğimi yapın. Ne oldu, rengin soldu. <laughs> Ne var? Yağmur küstü galiba. <laughs> Konuşmuyor.
Ya.
Yağmur musun sen salak mısın böyle? Ya kuruyup kuruyup duruyor, sokuyor sokuyor.
Yeter.
Ana da kuruyor, tekrar ıslatıyorum.
Ne? Dilinle daha iyi aşırı yapıştı.
Yani bana yaklaşır mısın? Ben sana gel ki sen geri gidiyorsun. Bak %10'undasın kameranın. Şuraya gel.
Mağaza, takı mağazasındaydı.
Bak yaklaş bakayım şöyle. Yamuk. <laughs>
Ya ne yapıyorsun? Tuhaf tuhaf sesler ya.
Rahatsız mı? <laughs> Yağmur moda da girdi. <laughs> Moda girdi çok ben böyle diyor. Tuhaf tuhaf sesler ya.
Ara ara ara. <laughs> Burnun yamuk.
<laughs>
<laughs> Bak öyle kayıyor.
Kaydı çünkü. Sen niye böyle bir insansın?
Sen niye öylesin?
Senin de şu anda ben var mı? Üşün. <laughs> Böyle görür söylerim ha. Vallahi. Yağmur.
Bir
Yağmur aptalı.
Evet. Narnia. Şey değil. Bir dakika yeter ya. Bir dakika.
Yağmur Narnia ne Tamam, evet Narnia o, hadi.
Bir tane film vardı. Tamam değil mi? Başı onun.
Bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Ben çok dürüst bir şekilde şu anda Instagram'da piyasadaki bütün maskaraları deneyip markalara laflar sokuyorum arkadaşlar. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Kötüye kötü derim, haberiniz olsun. Onları puanlıyorum, story atıyorum ve profilime de sabitli. Eğer yani çok kısa bir sürede de o maskaralardan hangisinin daha iyi olmadığını çözeceğim. Sen ne yapıyorsun? Ben ciddi bir şey anlatıyorum arkada. Hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğunu karar vermeye çalışıyorum şu anda. Yakın bir zaman içerisinde de bulacağım o maskarayı en güzelini ve en uygun fiyatlısını. O yüzden beni Instagram'dan takip ederseniz bu sırrı siz de öğrenebilirsiniz.
Düzgün bastırmıyorsun ki.
Dur bekle, şuraya sürmemiş.
Sürdün gayet.
Oh! Bakayım aşk. Yağmur tamamen takmayacağım. Geçireceğim kafana.
Hayır! Otur şuraya.
Hayır niye istemiyorsun?
İstemiyorum herif takan.
O zaman saçını aç.
Açamam çok şey.
Ya Yağmur rol yapıyoruz şu an.
Ya Allah ne var saçımda ya? Ya otur şuraya. Allah hayır.
Geçireceğim kafana. Komik olacak ya.
Hayır.
Yağmur 1200 liralık ayakkabı sözü verdim. Peruk takacaksın kafana Yağmur. Öne kay.
Demeyi de anlamıyorum.
Öne kay.
Niye yani?
Kalk.
Şu sebepten dolayı istemiyorum de.
Hani istemiyorum yani. Sebebi yok, istemiyorum.
Dur bekle bekle, sarıyı alayım. Tut şöyle. Alnına şurasını. At geriye.
Ma <laughs>
At geriye.
Ne oldu? Ay. Ay.
Hayır çok güzel. Aslında güzel oldu ha. Arkadaşlar şimdi hikayemiz var. Tamam sen Barbie, o bende.
Var.
Barbie'nin sevgilisinin adı neydi?
Ken.
Ken. Ben Ken, tamam mı?
Sır.
David Beckham tipinde bir Ken'im. Tamam, adım Ken sadece ama David Beckham'ım yani. Selamünaleyküm Barbie. Nasılsın?
Merhaba, iyi sensin.
Sağ ol, ben deyim. Gelmişsin burada yalnız oturuyorsun erkeklerin içinde. Hiç hoşlanmadığım hareketler bilirsin.
Seni bekliyordum işte.
Yemek söyledin mi?
Hayır, çok açım.
Burada yemeyelim zaten, pahalı burası. Ben nargileye 250 lira verip yemeğe 30 lira veremeyen bir çarım.
Neredeyiz?
Neredeyiz mi? Barbie geldin yeri mi soruyorsun amına? <laughs> İşte bayağı barzayım ya. Koya geldik biz. Nargile içer misin? <laughs> Hiç benzemiyorsun ya. Bir kere bunun gözleri mavi. Sen niye kahverengisin? <laughs> Ben şirketi. <laughs> İlk video izleyenler anladı şu an. Ha, babanız Kozmodo Bey. <laughs> Kozmodo Bey. Bu kadar sık lens takar mısınız? <laughs> Tavla oynamayı biliyor musun?
Kız tavlası biliyorum.
Ben de kızları çok severim. Hangi şampuanla yıkadınız bunu?
Saçke.
Saçımı yıkamışken marka.
Saçımı yıkamışken
Şey, içerideki göt iki, içeride senin arka var krem. Göt iki, göt iki ve he, o geldi aklıma.
Got 2 be. Salak stupid bitch. Göt 2 diyor. Ya ben saçlarımı uzatıyorum da kızlar çok beğenmiyor. Kestireceğim. Sen sever misin uzun saç?
Ben de sen uzun saç.
Keseyim mi?
En yakın arkadaşının saçı uzun da onu kestirtti. Çok yakışıklı oldu.
Kim o ya?
Arkadaşım var mı?
Adı ne onun?
Adı Arca.
Hiç hoşlanmadığım şeyler ha. Ben var ya kızım öyle en yakın arkadaş falan dinlemem, korumadım ha. Senin şimdi bu saçların çok güzel ya. Saç kayla bunları yıkamışsın. Cildini temizlemişsin, güzel makyajını yapmışsın. Dudaklar nasıl böyle?
Doğuştan doğal.
Emin misin? Böyle ben hiç görmedim böyle doğal dudak. Yalnız siyahının de şu da yakmış yani. Sen de bizim iyisin yani. O zaman şöyle yapalım. Ben şimdi bir sürü önceden kız arkadaşım olduğu için onların doğal olup olmadığını öpüşerek anlayabiliyorum yani. <laughs> Isırdığım anda o yapıyorsa içinde bir şeyler, o doğal değildir. Bir ısırabilir miyim müsaadenle? <laughs> Evet, oh my god, my little bros, oh my god. Yağmur'la taklidimi beğendiyseniz. Arkadaşlar bugün Yağmur, the bitch ass, the motherfucking fucking Jesus fucking Christ, Tuana's sister'la beraber lanet olası bir dudak yaptık ona. Çünkü onun lanet olası dudakları çok minik. Yağmur'un böyle halinin daha güzel olduğunu düşünüyorsanız. <laughs> Ve Yağmur'a kaç puan verirsiniz bu dudaklarla? Birazcık altını yamuk yaptım ama <laughs> eğer bunu bu şekilde takmış olsaydım ve dışarıda böyle gezecek olsaydım böyle gezerdin yani. Arkadaşlar eğer bu mükemmel videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmuyoruz. Ve arkadaşlar eğer Yağmur'un burnunu ve aman dudaklarını beğendiyseniz bir like ve bir de yorum bekliyorum.
Ne?
Ve şimdi de videoyu kapatmadan önce Yağmur'un dudaklarını çekeceğim.
Ha?
Dur şu an çekiyor, sus. Hazır mısın? Hazır mısın? TikTok'u da izleyin bu arada.
Ah!
Gel dön şuraya salak.
Ah!
<laughs> Dur bir dakika, bunda. Yes bitch. Çekmeceme koyayım da belki sonra kendime yapıştırırım. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Period. Woo!